Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Nofren. Bugün sizlerle konumuz Venadin 16 Pro Max smartwatch akıllı saat tanıtımı arkadaşlar. Saatimiz 2 GB RAM, 16 GB hafıza. Hem Android arkadaşlar, Google Play kurabiliyorsunuz. Android moduna geçirip tabii ki de uygulamayı kurduktan sonra. Hem de AMOLED ekranlı bir saatimiz arkadaşlar. Fazla bir şey anlatmaya ne var? Twitter, WhatsApp, Facebook, Google Map, Bluetooth, hem Android hem AMOLED HD ekrana sahip. 2 GB RAM, 16 hafıza dediğim gibi. Telefon gibi bir cihaz yapmışlar. Kaydediyor mu? Ona da bakalım. Tamam, kaydediyormuş. Şimdi kutumuzu açıyoruz. Tabii ben daha önce arkadaşlar kutuyu açtım, kullandım. Bir adet temizlik bezi çıkıyor. Ondan sonra bir adet akıllı saat, bir adet de ve kordonlarımız çıkıyor. Şu deri kordon var ama şu deri kordon çok sert, bir de ilerlemiyor. Yani kayışlarda geçiş yapamıyorsunuz. Şu da normal standart bildiğimiz naylon grilerden arkadaşlar. Bir adet de şarj kablomuz çıkıyor. Uçları böyle olanlardan. Ben şunu deneyeceğim. Saatimizde zaten ben kurulumunu yaptım. Saatimizde bu arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Şimdi bunları nasıl geçireceğiz? Güzel soru. Buradan birini böyle geçiriyorsunuz. Dur, yanlış mı taktım, pardon. Yanlış taktım. Yo, yanlış. Şöyle yanlış. Doğru, esasında doğru takmışız demin ya. Dur. Pardon arkadaşlar. Pardon. Şuradaki tuşlara da basıp, şimdi ben buna kılıf taktım, pardon, onu da söyleyecektim. Bunun bir de içinden kılıfı çıkıyor arkadaşlar. Belki ürünü alınca görmüşsünüzdür. Şöyle ben yanlış mı taktım? Aa, yanlış takmışım, baksana. Yanlış takmışım, pardon. Heh, esasında şimdi doğru, tamam. Şöyle kolumuza takıyoruz. Şöyle çekiyorsunuz, bunu biraz zor. Aslında en hafif kordon bu. En güzel kordonu bu.
Takacağım, size de tanıtımını yapacağız. Şöyle takıyoruz. Şöyle takalım. Evet. İçinde temizlen bezimiz de çıkıyor. Bu da güzel, gayet güzel bir özellik arkadaşlar. Hem böyle camını temizliyoruz. Bu arada camında koruyucu naylon var bildiğime göre. Bunu da kapatalım. Bunun için dediğim gibi fazla bir şey yok. Şimdi ürünümüze geçelim. Dur, saati çıkarayım. Saati çıkarayım, kusura bakmayın. Dur. Saati de çıkarayım. Bu arada bu videoları Xiaomi 15 Ultra'dan çekiyorum. Evet. Çıkarttık, çıkarttık. Biraz zor çıkıyor ya. Birazcık zor çıkıyor. Evet, birazcık zor çıkıyor duyduğuma göre. Evet, çıktı. Şimdi ürünün tanıtımından bahsedeyim size. Dur. Şu ayağımı nereye yaslasam? Heh. Ha bak, bunu renkleri böyle değiştirebiliyorsunuz. Arkadaşlar öncelikle bahsedeceğim. Dur. Gene kordon mu eğilmiş? Neyse. Öncelikle bahsedeceğim. Dediğim gibi kan. Aman kan diyorum. Burada fitness kaydı var. Ondan sonra burada kalp atış hızı ölçmesi var. Kandaki oksijeni ölçüyor. Müzik çalabiliyor. Bunu bilmiyorum. Hava derecesini gösteriyor bu telefonu bağlayınca. Hava durumunu. Başka ne var? Yani dediğim gibi genel saatlerde olan özellikler. Mesela kişilerden rehberinizi eşitliyorsunuz. Şuna niye girmiyor abi? Ayarlara giriyor mu? Ah, girdi. Bunun modunu değiştirelim, size öyle göstereyim en büyük özelliğini. Mesela mod değiştireceğiz. Android olacak bakın şu an. Şu an Android modunda. Evet, şu an değişti. Hatta bakın onu nasıl anlarsınız? Şimdi şurada bak Android ibaresi yanıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bu cihazın şu an Android modunda olduğunu gösteriyor. Mesela şu an şurada bir simge çıkacak. Google, bak Google Play işareti var. Görüyor musun? Bak şu an şurası bildiğin Google Play. Şu an burası. İnternet bağlantısı yok diyor. İnternet bağlantımı da açalım. Şurada Wi-Fi var. Bildiğiniz Android. Pardon, gene videoyu kesti. Neyse ben onu birleştiririm, önemli değil. Bildiğiniz Android cihaz. Bak bağlandı şu an.
Mesela şu an Google Play Store'a girelim. Yani hem Android istediğini yükle arkadaşlar, istediğini. Bak PUBG bile yükleyebiliyorsun ha. PUBG de deneyebiliriz isterseniz. Yani bu uygulama indirebiliyorsunuz. Mesela ufak bir oyun indirelim. Ne indirelim, ne indirelim, ne indirelim. Hay Day var. Kaç megabayt? 10 megabayt büyütmüş. Şöyle megabayt düşük bir şey girelim. Mesela Instagram'a bile girebiliyorsun ya. Instagram indirelim. Dur. Instagram yüklesin. Şimdi dur. Ekranımız odaklarsa. Evet, gördüğünüz gibi ekranımız odakladı. Bu da insin. Dediğim gibi saatte başka özellikler var. Uygulaması var, hatta uygulamasını size nasıl göstereceğim. Doğru ama şu an telefondan çekim yapıyorum. Neyse bu videoda birleştireceğim zaten ben. Bu önemli değil. A101. PUBG'yi denemek isterdim ya. Clash of Clans indirebilirsin. Bildiğin Google'da olan bütün oyunları indirsin. Bildiğin Android cihaz. 16 GB hafızası var. İsterseniz bilgisayardan arkadaşlar, isterseniz bilgisayardan da müzik atabilirsiniz. Fotoğraf atıp bakabilirsiniz. Başka ne desem. Bak gördüğünüz gibi şurada galeri var, görüyor musun? Bildiğin Android gibi. Bak bildiğin Android gibi resimleri de var. Şarjını hiç denemedim. Daha dün cihaz elime geçti, sıfır aldım. Ama bence parasına göre 3000 TL'ye güzel. Şu neymiş? He, bildiğimiz Google. Google bildiğimiz yani. Bana saat çok hoş gözüktü ya. Bilmiyorum size nasıl gözüktü ama burada Pac-Man bu ne? Bu ne la? Lütfen uygulamadan satın alın. Oğlum bunlar ne lan? Ne diyor oğlum, bunlar neymiş la böyle la? Para mara ister la. Şu ne? ChatGPT. Önce telefonunuzu Bluetooth eşleştirin. Aa, ChatGPT de varmış lan. Kandaki oksijen. Şimdi. Hani ne ölçüyorsun sen? Hiç sen sensörün çalışmıyor ki. Üçkağıtçılık yapmayın Çinliler. Ha bir de ölçtüm diyor bak ya, harbiden burada üçkağıt yaptınız ya. Çinliler üçkağıt yapıyor arkadaşlar. Neyse bizim Google Play'e gelelim de. Biz en son ne indiriyorduk buna? Lan unuttum. Lan unuttum lan. Instagram'da değil mi?
Buradan mı Instagram? Instagram burada mısın? Aman sesten arasak ya. Ne uğraşıyoruz? Instagram. Yükleniyor daha diyor. Lan ne kadar olmuş? 2 dakika olmuş. Niye yükleyemedin la bir Instagram'ı? Ya inse açacak zaten. Ya oğlum lan aç lan. TikTok var. Saat uygulamaları. Bakalım saat uygulaması ne varmış lan. Hesap makinesi, mesajlar. Gmail var arkadaşlar, en güzel. Gmail de indirsin ya. Gmail. Ya WhatsApp'ta yaptım da arkadaşlar. WhatsApp şöyle bir sorun var. Ben WhatsApp'ımı buna bağlayınca benim kendi WhatsApp'ımdan çıkıyor ya. Öyle bir sorunumuz var. Maalesef. Google Home. İşte aynı bildiğiniz Google Play ya. Buna fazla kurcalamamıza gerek yok. Bu ne? Uygulamanızı güncelleyin. Google'u güncelle abi. İşte böyle bir cihaz. Hem Bluetooth'da bağlayabiliyorsunuz. Arama vesaire. Bunları da denemedim daha. Şarjımız da 58. Evet. Bu videomuzun da burada sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Şöyle göstereyim dur. <laughs> Hem de şurada dursun. Eyvallah.